Bakalım.
Teşekkürler. Bu arada bana bir borcun vardı, onu unuttum sanma.
Ne borcu?
Bir gün spor çıkışı sana bir şey ısmarlamıştım ya, hani cüzdanın yanında yoktu. Unuttun galiba.
Ben unutmuşum ya, haklısın.
İyi. O zaman şöyle bir kahvenin yanında bir şeyler tatlı falan da ısmarlarsın. Borcun artmış olur biraz.
Olsun hadi be. Hatta üstüne bir de soda içelim, o da benden olsun.
Tamam, anlaştık. <laughs>
Ah, Asiye gel gel.
Buyurun Nebahat Hanım, ister misiniz?
Yok sağ ol. Şöyle bir bakmanı istiyorum. Dön. Ne görüyorsun orada? Ne kadar yakışmışlar değil mi? Birbirlerine benzeyen, aileleriyle, yaşam tarzlarıyla uyuşan güzel bir çift gibi görünüyorlar.
Ne demek istediğinizi anlamadım Nebahat Hanım.
Bak güzel kızım, oğlumun peşini artık bırak. Tamam, lise aşkıdır dedim, geçici bir hevestir dedim, sustum. Ama artık yeter. Bir sonu yok. Seninle bir sonu yok. Bunu sen de artık gör lütfen. Ama böyle hemen üzülme. Bak sen şimdi üzülüyorsun ama sonra daha çok üzüleceksin. Bir süre sonra gerçekten seni daha çok acıtmaya başlayacak. Siz bambaşka dünyaların insanısınız. Olmaz. Sen ne yapsan olmaz. Bak bir süre sonra Doruk'un yaşayacağı hayata ayak uyduramayacağını sen de anlayacaksın. Sen ona sadece ayak bağı olacaksın, engel olacaksın.
Ama Nebahat Hanım, biz Doruk'la çok iyiyiz. Bizim umutlarımız var, bir sürü hayallerimiz var.
<sighs> Ne hayalin var? Ha? Ne hayalleriniz var? Sen burada böyle garsonluk yaparken ne hayali kuruyorsun benim oğlumun üstünden? Onu da ortak ediyorsun. Ha? Bak, büyüklerimiz ne kadar güzel söylemişler, ne kadar doğru söylemişler. Davul bile dengi dengine.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.